Değerli izleyenler, bugün Sinop Abalı Köyü'nün bir bölgesindeyiz. Geçtiğimiz yıllarda burası e, hayvanlar için barınak yapılacaktı fakat olmadı. E, Sayın Valimiz bugün burayı e, meyve fidanlığı olarak düzenlemişler bugün ve şu anda Sayın Valimizin de eşliğiyle burada meyve fidanları dikildi. Yıllardır eleştiririm çam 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 nereye de çam. Evet, bugün burada kestane, ıhlamur, ortancı gibi çeşitli bitkiler dikildi. Daha farklıları da var ama benim bildiklerim daha çok burada kestane ve ıhlamur ağır, ağırlıklı. Asıl bilgileri şu anda valimizden alacağız. Ee, benim için önemli olan bugünün bir tek ağaç dikmek değil. Bugün e, nitelikli ağaç diktik. Bugün buraya kilosu en ucuzunun beş yüz lira olan kestane dikildi.
Evet, çok doğru.
Bakın buraya.
Yani biraz önce törende de bahsettiğim gibi bütün Türkiye'de olduğu gibi bizim ilimizde de Sinop'umuzda da e, Abalı'da il merkezi olarak Abalı köyümüzde beş yüz adet e, fidemizi, ki bunlar iki yüzü kestane, e, ıhlamurdan oluşan, e, diğer kalan da ıhlamurdan, sedirden oluşan e, fidanlarımızı e, toprakla buluşturduk. Diğer ilçelerimizde de sekiz ilçemizde de kaymakamlarımızın kontrolünde, denetiminde benzer bir şekilde saat on birde bu etkinliği gerçekleştirdik. E, Milli Ağaçlandırma Günü'ndeki tabii ki temel hedefimiz orman varlığını, e, orman ağaç sayımızı arttırmak. Ama bunun yanı sıra orman e, köylüleri bir grubumuz da var Sinop'umuzda veya diğer e, ülkemizin diğer bölgelerinde. Buradaki vatandaşlarımızın e, ekonomisini güçlendirmek, refah seviyelerini arttırmak amaçlı da meyveli ağaç türlerini de tercih ediyoruz. Özellikle ıhlamur ve e, kestane bizim için bölgemiz için de önemli ağaç türleri. Bal ormanlarını oluşturuyoruz. E, burada e, arılar için e, kestanenin çiçeği önemli bir flora kaynağı. Arıcılık da bizim için e, önemli bir sektör. E, özellikle kestane balı ilimizde e, bilinen, tanınan e, ve marka değeri olan e, ve coğrafi işaretli bir ürünümüz. E, dolayısıyla da biz bu konuda e, orman köylerimizin refahını arttırmak amaçlı hem ağaçlandırmayı, ağaç sayısını arttırma, hem yeşil vatana katkı verme, hem de orman köylüsünün bütçesine katkı vermek amaçlı gelir getirici türleri tercih ediyoruz. Bu gelir getirici türler tabii ki biraz daha kısa sürede gelir getirmeye başlıyor. Köylüyle, orman köylüsüyle orman teşkilatını bir araya getiriyor. Her iki kurum da kazançlı çıkıyor. Orman köylüsü de. Böylece halk ormancılığı da diyoruz, bunu adlandırabiliriz. Köylü sahipleniyor. Böyle bir devletin ormanı mantığından çok köylünün ormanı, milletin ormanı mantığı gelişiyor, kültürü gerçekleşiyor. Bu bizim açımızdan önemli. Bu kültürel bir değişim. Zaten şu anda bu bilinç oluştu. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi liderliğinde on bir Kasım'ları Milli Ağaçlandırma Günü olarak kutluyoruz. Bu bilinçlendirme hareketi sayesinde de bu bilinç yükselişte. İşte gördüğünüz gibi okul öncesindeki anaokulundaki çocuklarımız, liseli gençlerimiz, kurumlarımız, halkımız, köylümüz hep burada. Bu etkinliği gerçekleştiriyoruz ama sizin dediğiniz gibi bunu aynı zamanda bir ekonomik gelire de dönüştürme gayretimiz var. Bunu da gerçekleştiriyoruz. Bilahare bu e, gelir getirici türlerdeki yetişen meyveleri ıhlamuru, defneyi, kestanenin ürününü halkımıza, köylümüze tahsis ediyoruz. Köylü bunu gelir getirici olarak değerlendirmesi yönünde bir şeyimiz var, politikamız var, çalışmamız var. Köye yakın yerlerde, köyümüze yakın noktalarda ormanın özellikle yapraklı ormanların çok yakın olması bir tehlike arz ediyor. Bu yangına karşı duyarlılığımızı kontrol amaçlı da yapraklı ağaçları tercih etmiyoruz. Daha çok bu tip ağaçları tercih ediyoruz. Bunlar çok yapraklı ağaçlar değil veya kışın dökülüyor. Bunu önem veriyoruz. Yollar açıyoruz köy, köylerimizin etrafında. Genelde yapraklı ormanları buralardan uzak tutmaya çalışıyoruz. Yangının, ormana yangının sirayet etmemesi veya ormandaki bir yangının köyümüze sirayet etmemesi açısından bir boşluk oluşturmaya çalışıyoruz. Böyle kontrollü bir dikim, kontrollü bir dikim çalışmamız oluyor. Ona dönük bilimsel çalışmalarımız, gal arısına dönük de Orman Bölge Müdürlüğümüzün laboratuvarları var. Ona karşı da böcek üretimimiz devam ediyor. Ben tekrar etkinliğe katılan herkese, bütün Abalı köylümüzün, halkımıza, vatandaşımıza, öyle köy, özellikle köylü vatandaşlarımıza sahiplendikleri için böyle bir çalışmayı kendilerine teşekkür ediyorum. Orman Bölge Müdürlüğümüzün çok kıymetli çalışanlarına da minnettarlığımı tekrar ifade etmek isterim. Özellikle yangın ormanları sırasında şehit olan orman teşkilatının kıymetli mensuplarını rahmetle, minnetle, şükranla arıyorum. Allah e, mekanlarını cennet eylesin. E, Allah büyük belalardan, yangınlardan milletimizi korusun.
Valimize verdikleri bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Burada edindiğim en güzel bilgilerden bir tanesi buradaki meyve fidanlarının olması, artı buranın bir yangına hassas bölge olmaması, yangına dayanıklı ağaçların olması ayrıca bir özellik. Artı burada kestane ağacından oluşan, onun çiçeklerinden oluşan arıların ürettiği kestane balının üretilmesi de ayrı bir puan. Burada kestane olur mu? Olur. Burada ıhlamur olur mu? Olur ve bu bölgenin çiftçisine veya bu bölgede yetişen arıcıların arılarına büyük fayda olacağına inanıyorum. Emeği geçen herkese ben teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.